Arkadaşlar, bugün Heroes İNFİNİTE adında Roblox'ta bir oyun oynayacağız işte. Oyunun başlangıcını direkt böyle yapmak istedim. Yani oyunun ismi gözüksün istedim, yoksa başlığa ismini yazmak zorunda kalacaktım. Neyse. Evet. Help. Tamam. Şu Malibu'ya gidelim. Gitmeyek Malibu'ya, gitmeyek. 10.880 Malibu point. Ben demir adam mıyım lan? Mark 42 ile Mark 43 yazıyor. Bakalım Mark 42'ye. La la. Evet, patates kızartması. Yürüyüşe tanı. Uç. Aha, uçuyorum. Merhaba, hayırdır birader. Kardeş sana tokat atacağım ha. Buna da sıkıyoruz. Aa, sıkma çok iyiymiş lan. Sık. Ma. Bu ne yapıyor? Allah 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 diye koşuyor mu? Kardeş sen ne yapıyorsun? Kardeş ben daha sıkmayı bilmiyorum. Senin yaptığın şeye bak. Ayıp ayıp. İkisi de öldü. Merhaba Ceydan. Ceydan. Allah tuttuğunu altın etsin abi. Gelme sıkarım ha. Bu da mı uçuyor? Ayıp ama uçma uçma. Ben karakter seçeceğim. Menüye gidecektim kardeş ben ama yanlışlık olmasın. Demir Adam'la Kaptan Amerika'nın savaşına geldik. Geldi. Options, ayarlar, store. Store'da burada kahramanlar var.
Kaptan Amerika var. Spiderman türleri var. Thor var. Thor var. Spiderman türleri var. Bir de Timmy adam var. Timmy. Ben şu. Ouch! Evet, girelim. Malibu'yu. Şu Black Panther mi yok? Black Panther havada ne iş var diyecektim. Evet. Kardeş ben Timmy adam olmayacağım yalnız da bir sıkmasanız diyorum. Allah rızası için. Yüz şekli ne alaka yalnız? Aba direkt Tony Stark olabiliyoruz. Demir adama geç. Demir adam kostümleri geçtim, direkt Tony Stark oluyoruz. Hola. Evet, bütün marklar. <laughs> Ay. La çık. Mark 43'ü alalım. Evet, aldım. Ben bunu nasıl sıkacağımı bilmiyorum yalnız. Nasıl sıkılıyorlar? Kel kaldım. Mark 43 kelliğimi belli ettin. Koltuktayken uçma keyfi. Seni tokatlayacağım. Aa. Sıktım la ben. Aa. Sıkmayı buldum. Yeah boy. Ne oluyor lan? Abi ne oluyor lan? Sıkmayı buldum diye dünya yok ediyorum. Allah! Spiderman dünya yok ediyor. Spiderman ağzımdan lazer çıkıyor diyecek. Evet, şimdi uçan şuna buna dönüşeceğim ben, bu olacağım. Evet. Bu oldum. <laughs> Şu elimdeki şey bir gidebilir mi lütfen? Şu elimdeki şey bir gitsin. Allah rızası için.
Come on.
You know what? I'm busting for a pee, actually.
You can do it on me if you want.
Maybe in a bit. Give me a sec, yeah?
Okay. Hurry up, River.
Evet arkadaşlar.
Black Panther seçmiştim. Black Panther'ın son hali. Black Panther demir adam zırhımı değil.
Bu eller
Oy çok iyi bu boost.
Bu eller mi kirli?
Merhaba abi.
Ben canımı kurtarmak için merdivenlerden Cemil'i yuvarladığımda kirlettim bu ellerimi.
<laughs>
Öldü sanıp ağladım bırakıp kaçtığımda kirlettim ben bu ellerimi. Bu eller mi kirli değil? Bak tertemiz ellerim. Senin kafan basmıyor. Bütün hayatımı ben Cemil beni bulacak, Selim beni bulacak diye korkarak geçirdim. Herkese yalan söyledim.
He, buna basılı tutarsak bu yapıyor bunu.
Aşık oldum adama yalan söyledim. Beni yetiştiren insanlara yalan söyledim. Herkese. Herkese yalan söyledim. Yalan malan. Güzel bir aile bulmuşsun kendine.
Ne oluyor lan? Allah Allah. Bizim kaçma vaktimiz geldi. Bay bay. Canım hiç anlamadığım şekilde gidiyor. Lan sen mi yapıyorsun sen? Yine sen ne yapıyorsun?
Ne zaman kir görmüş?
Revolver. 42 42.
Gerçeği itiraf etmek isterim.
Oo, otomatik uçmayı buldum. Şu an suyun altında onu izimi kaybettirmeye çalışıyorum ve başardım galiba.
Babam yaptı.
Kara delik. Bu ne lan? Dur dur dur. Ulan speed boost'unu kapat.
Annem de burada. İsterseniz ona da sorabilirsiniz. Babam bütün suçu benim üstüme yıkmaya çalışıyor. Katil o.
Oha sekiyor lan. Yukarı çıkmaya hazırım. Merhaba arkadaşlar. Haritam değişti lan. Ne ara ne zaman? Kardeş. Oyuna yeni gelenleri kesiyoruz üzgünüm. Bakın Black Panther'da. Ant-Man'in bu hali. Evet. Ant-Man'in tek yaptığı şeyi görüyoruz. Böyle yapıyor. Hiçbir şey. Böyle yapınca da maske gidiyor ve marka güç falan geliyor.
Narin mi?
Aha. Kaptan Amerika kalkanla kendini savunuyor. Yumruk. Oy, bu iyiymiş bak.
Kolay gelsin Alara. Aa, hoş geldin.
Toggle Claw'da maske indiriyor. Tekrar basınca uçuyor.
Fakir atasözü parayla değil sırayla.
Kaptan Amerika. Demir adamı dönüşüyor. Öyle de böyle de burada demir adam olacağı belli.
Tutmam da.
Oy Vision oluyor. Dur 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 Vision koş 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 koş. Allah. Oğlum. Vision birader ne yapıyorsun birader? Uçak uçak uçak.
Dükkandan gidiyor.
Speedboat.
Kılcı hepsi buraya geliyor.
Vur. Çok iyi.
Fön çektirmeye saçına. Aman bu kız bir saç yapmış, bir saç yapmış.
Tamam kapat kapat. <laughs>
Hiç görmediğimiz bir model.
Görünmez olabiliyor.
Bıldırcın kafesi.
Duvarın içinden mi geçiyorum bununla?
Kız var, yeni gelmiş, o yaptı dedi.
Şöyle. Gerçek vallahi geçiyor.
Bizim Firuze ile Suna.
Select karakter yerinden çıkacağım şimdi.
İyi de anne saçı iki kere yapmıyormuşsun. Nasıl beceriyorsun bunu bakayım? Ay yok. Tabii ki iki kere yapamıyorum. Nasıl yaptığım konusunda hiçbir fikrim yok. İsimler yok kartal kılığı, yok şahin tüyü. Ha? Alıyorum kuşlar ansiklopedisini. İçinden bir kuş seçiyorum.
Oralara benden olmaz.
Oldu bitti.
Oy.
Her saç sadece 1 lira. 1 lira. Evet. Nasıl bir kuğu vardı bankada anlatamam. Kimse geldi mi ben yokken? Yok. Bir tek Samime abla. Gel tatlım otur. Nasıl yapayım her zaman olsun.
Ben Vision
Ben çıkarken ateşi yemekte unuttum ben.
baştan alacağım.
Ya bir dakika Samime abla. Bir yalan söylüyorsun madem düzgün söyle. İnsan hiç ateşi yemekte unutur mu? Yemeği ateşte unutur.
Ne oldu lan az önce? Şu Iron Man suitlerimi çok merak ediyorum ben. Aa, çok iyi. Of of of. Kaç oldum?
Aa, Toprak da gelmiş.
Çok iyi. Dur dur ben bir daha olacağım. Şey olabilir.
Toprak Hoca mı?
Vallahi olabiliyorum.
Özel buluşmalarımızda hoca demiyor canım.
Ben herkesin aklını alırım birader. Çok iyi.
Bu da çok iyi. Ama en aşağıya bir insek. Şuna en güçlüsü bu galiba. Buymuş evet. Koşuşu bile normal. Bu gerçekten fena. Oo, beceriyorum. Neyse arkadaşlar, devamını sonraki videoda ben böyle yolculuğuma çıkıyorum. Görüşürüz. Bay bay.